Bunları küçülteyim mi?
Yok ha, şöyle yarı vereyim birader.
Tamam mı abi? İstersen gel birinciyi çakalım, gerisini ben devam edeyim.
Evet.
Sen aşağıdaki işini getir.
Aşağıda işi bugün ara verdim birader. Zaten şeye gideceğim ya şöyle.
<laughs> Bir bıraktı.
yirmi dokuz. Genişlik.
yirmi dokuz işte.
Buradan yirmi dokuz mu?
Evet.
Birader o zaman ne yapak biliyor musun?
Evet.
Şu basamak değil mi senin?
Evet.
Ee, şuradan şöyle çiz bir tane yanından.
İşte bırak ben teraziyle çizeyim. Elini çekelim.
Vallahi olur. Tamam.
İlk basamağımız vatana millete hayırlı. Hadi paydos. <laughs>
Bence yorgun argın uğraşma.
Hadi şu kornişleri de hadi. İki dakika.
Yok birader bu şu saatte görünüş görünüş takmam.
İki dakika daha alalım.
La ben duş aldım o gezmeye gideceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Aşçı başı kolay gelsin. Ne pişiriyor amcam oğlum?
Sağ olasın, hoş geldin.
Ne
Enişte
Hoş bulduk.
pişirdin ne?
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptılar bunda sana mutfağa koku yıktı herhalde.
Pilav yapıyor, çorba yapıyor.
Bu pilav pişmiş.
Sen aşçı başısın.
Pilav pişti. Dinlenmesini bekliyor. Fırında kıyma sotemiz var.
Ne yaptın? Ne yapıyor?
Şey, patatesli.
Oo, güzel. Ellerine sağlık.
Hasan diye mi aşçı başı?
Salatamız var, tatlımız var.
He.
İyice.
Pilav mantı yapacağız.
Bugünlük bu şekil. <laughs>
Senin?
Ben de yardıma geldim onlara.
Yardıma geldin.
Evet.
Yok yok.
Ben anne.
Sen ne pişirdin demek istedim.
Ben bir şey pişirmedim. Hepsi ikisi yaptı.
Niye tatlı yapmadın mı sen?
He.
Tatlım da var salonda işte.
Bak, bak.
İyi. O sen bir tatlı yapıyordun. Ondan mı yaptın yoksa?
Yaptım.
Gel.
Şekerpare mi diyorsan yaptım.
Getir bakalım enişte, gel bak ona da bak.
Şekerpare mi? Bakalım o zaman.
Şeker.
Salonda.
Alın.
Ya ne yapıyorsun? Ben ben
Yok anne, biz pazardan yeni geldik de.
Ha,
Ne biz ben geldim.
Tatlılarımız bunlar.
Annem dinleniyor.
pazardaydım ha.
Oho.
Biri şekerpare, biri leblebi tozu kurabiyesi.
Kurabiye, baklava yok.
Yenge baklava açmamışsın. Bayram önden.
Bayramın
Yok.
Desene. O da tatlı enişte değil.
bura,
He enişte bu da tatlı ya.
Ne gerek var?
burada
Ya senin salon öbür taraf değil miydi? Ben burayı hiç bilmiyordum.
bura, bura salon
Burası
Evet.
normal, orada devam.
Buraya, burayı he, siz özel kendinize mi kurdunuz?
Bura erkekler oturacak, biz kadınlar olacağız.
Erkek bu erkek bayanlar orada oturacak,
Başka kim var ki?
Ramazan amca gelecek de o yüzden.
erkekler burada oturacak.
He tamam başka.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler.
Bugün Arife günü arkadaşlar.
Hayırlı arefeler, hayırlı bayramlar.
Yarın bayram. Bu arada herkesin şimdiden bütün tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yine çalışmamıza devam ediyoruz. Biz tabii ki burada olduğumuz müddetçe o sandıkça sıkıldıkça kalan işlerimizi bitirmeye çabalıyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi buraya fayans döşedik. Araların dezleri olacak böyle. Şimdi bu taşları koyuyoruz. Şunlar boşta arkadaşlar. Şimdi bu kısımları yarım az kaldı.
Fayans yapacağım.
Yani arkadaşlar ne derler? Son rötuşlarımızı yapıyoruz. Daha sonra lavabomuzun musluğunu takacağız.
Güzel oldu ama.
Buradaki eksiklerimizi gidereceğiz. Bugün e, burayı bitirip ondan sonra da Hatice Hanım'ın yukarıda kornijleri var. Onları asacağım arkadaşlar. Tabii ki öncelik oranın mı olur, buranın mı? Burada da bir şeyimiz var. E, yani fazla bir işimiz de kalmadı aslında arkadaşlar.
Ora kaldı bu.
İçeri kısmı tabanına şöyle bir tefsiye gibi ufak bir ince alekinden ee, arkadaşlar süpürürken zor oluyor, tozuyor, onun için orayı yaptık, sonra buradaki malzemeyi de oraya güzelce istif edeceğiz.
Hala ki sürdüreceğim bu.
Ee, bakalım şimdilik çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi bu parçalar kırıktı arkadaşlar. Kırık parçalar burada iki tane de bütünümüz kaldı ama öncelik ben e, elimizdeki kırık parçaları tüketip
Burada da var. Şunu kestin mi buraya?
onu kestim. Onlar e, lazım zaten.
Biri daha var herhalde.
Yani onları yapıştıracağım hemen.
Yapışacak. Bir şu köşeler var arkada.
Evet, iki köşe kaldı zaten. Kesip hazırlayacağım. Onları kestik sonra zaten şey yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar geri, ondan sonra da zaten fazla bir şeyimiz kalmıyor. Yavaş yavaş.
Lavabo var. Lavabo kalacak Ali.
Daha takıldı dolar.
Hayırlı bayramlarınız olsun. Allah tekrarını nasip etsin arkadaşlar. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman yapar Ali. Atar. Ne zaman eder. Şimdiden ellerinizden öpüyorum arkadaşlar. Ben de şunları bir alayım. Ne bu? Toza oturma toza.
Nasıl?
Toza oturma diyor. Şu yandan kessene toz. Bekçi. Toz.
Tuzlu olacak, her şey olacak. Hadi silmiyor öyle.
Yak yak ne çöp bitiyor ne şey bitiyor. İş bitmeyince inşaat.
Şimdi ya şuraya bir o şey güllerimden getireydim, ne güzel olur ekeydim. Te. Sarı sarı renk renk vardı ya Ali.
Olur, hepsi olur.
He, ben güzel olurdu. Rengarenk, rengarenk. Kovada bek çoğdu diyeyim. Ha, şey olsa da adam az sakacık o tohumumuz pek güzeldi.
Bu da böyle olacak. Şu parça oranın, tamam.
He, şunlar mı?
Ver bakayım şu parçayı da ölçeyim hani.
Şunu mu?
Hı.
Aha, üstünü mü?
Evet.
Ne mi? Arkadaşlar vallahi bitmedi. Bitecek bitecek az kaldı da. Az bir işimiz kaldı değil mi?
Tabii ki.
Biraz dışarıda işimiz var arkadaşlar. Şeyimiz döşenmedi, borularımız var. Bahçenin gübre satılacak. Yol yapılmadı. İş çok. Dışarıda da var. He, süper. Hadi. Buraları gördüğümüz gibi bunları kaldırınca arkadaşlar, oraya kaldırınca bir sefer ne oldu? Buralar açıkta çıktı. Ali oraya az bir kaleken sürdü de boyanacak.
Evet, bu da buranın. Tamam.
Tamam, onu da oraya yapıştırıver.
Şimdi şuranınkini keseyim bir tane de.
Şu orayı mı? Camın onu, camı o var Ali. İyi oldu şu üstü hem ikisinin aynı şeyinden oldu arkadaşlar. Şurası güzel oldu. En azından kırıklar da değerlenmiş oldu he.
Evet.
Kırıklarımız.
Tamam. Keseyim.
Bizim vallahi arkadaşlar burada olunca arefe marefe olmuyor. Değil mi? Boşta durulmuyor. Çalışmayınca da olmuyor. Baklava dilimi gibi Ali. İki üç parça şafağa karşıya da yapıştıracak arkadaşlar.
Bitti bitti.
Gerçi şeyle yapıştırıyor hemen. Şöyle silikon tabancamız var. Silikonu çekiveriyor. Güzelce ne?
Tabii silikonlarımız yukarıda kaldı Hatice Hanım.
Getireyim mi? Yok mu içi içinde?
Vallahi getirirsen iyi olur.
Ne? Alayım geleyim.
Belki bu beyazı başka bir yerde kullanırız.
He tamam. Ben hem getireyim alayım da geliyorum.
Arkadaşlar silikonumuz kalmadıydı. O da beyazmış.
Ya bu da beyaz.
Ve
Yanlış almışık. Neyse.
o zaman yarımı kullan. Ali.
Yok. Onu da kullanırız.
Taktım gayrı. Şunda he, arkadaşlar beyaz başka yerde kullanırım dedi Ali. Şimdi varmış. Altında vardı ama üstüne ikisi uyum sağladı. İyi oldu. Çıta iyi oldu bak. Önleri.
Tabii ki çıta daha güzel.
He, güzel. Yoksa öbür türlü el keser arkadaşlar çıta olmayınca. Çıta da ayrı bir yakışıklı oldu ha.
Tabii arkadaşlar çıkma parça çıtalar olunca e, böyle eskiden kalan sağ olsun Seyit kardeşim. Yoksa ben çıta da koymayacaktım.
Çöpten aldık.
Dur abi ben sana bulur getiririm dedi.
Karıştıra karıştıra dedi döküntülerin içinden.
Getirmiş.
<laughs>
Emeklerine sağ olsun. Allah razı olsun. Hı.
Ali şu çıtlattığın yeri şuraya ne yapacağız? Şurayı silikon basacağım şuraya.
Evet, şunu ayarlarız ya, dur.
Şurada da biraz açıklık kalmış.
Bu kadar olacak.
Yok önü güzel gidiyor. Ama şu köşeye biraz açık kalmış.
Buralara şimdi dez veririz, tamam mı? Dez verince güzel olur. Parçamız olacak. Bu da buranın.
Ağır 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 işte. Şu köşeyi de koyacağım ha. Şu köşeye de koy. Çıta çıta şu köşeye diyor.
Çıtamız olsa koyacağız.
Yeter oraya. Kesersin.
Bakalım.
Parça parça da ekleyiverirsin. Az az da.
Hı.
İyi, ikisi tam ne güzel şey yaptı işte, uyum sağladı.
Evet, şuraya.
Şurayı yapıştırmamışsın.
Şimdi yapıştıracağım.
Şafak. He, şafaklarını. Şeyden kaçın da, silikondan. Çünkü iyice tutsun. Ali.
Bitmedi arkadaşlar dün. Yaptı. Ondan sonra da biraz gidince Seyide kalıba yardım etti. Merdivenin kalıbına bura.
Arkadaşlar Seyit kardeşim sağ olsun. O bana yardım ediyor. Ben ona diye neyse.
Aynen birbirine dayanışma.
O haftada güzel bir şekilde dayanışmayla gidiyor bakalım.
Bugün de sıcak. Havayı diyeyim, kızdırıyor.
Olsun.
Kurban olduğum bir yağı verse arkadaşlar. Biraz.
Hı.
Onu şu sağlam tarafını çevirseniz ne, ne olur?
Yok.
Üstünü.
Onu ayarlayacağım.
Yok. Altı biraz şey gibi geldi. Yamuk gibi de üstü düzgünüydü. Onun için dedim. Üstü biraz daha düz.
Sana öyle. Sana öyle gidiyor.
Ufak ufak olunca daha yapıştır yapıştır.
Kesiyorum, hazırlıyorum.
Ha.
Hı. Tamam, şimdi oldu mu sana dediğim gibi?
Ben elindekini çevir dediydim. Ha onu. Orasını. Üst taraf daha düzgün kesmişim de. Bugün son orucumuz arkadaşlar. Bugün Arefe.
Oruçlu bitti.
Allah izin verirse sabah bayram. İnşallah tekrar nasip etsin. Hayırlı bayramlarınız olsun canlarım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu inşallah.
Sevdiklerinizle, ailenizle birlikte arkadaşlar.
Çocuklarınızla, torunlarınızla, komşularınızla dediğin gibi hepsiyle hayırlı günleriniz olsun. Allah izin verirse yarın mı şey yapacağız biz de. Bakalım.
Yarın bakalım işte.
Sabah ola hayır ola.
Aynen.
Şuralarına bir şey çekeceğim Ali.
Hı?
Şu şeyin, mermerin. Şuralarına da bir şey çekeceğim mi?
Onları yapacağım Hatice.
Yok yok, oralara da çekeceğim diyorum.
Tabii ki yapılacak öyle.
Su akar aynen. Su. Şu deminki renkli şeyinden olabilir.
Keseyim. Arkadaşlar, evet, Hatice Hanım'ın e, fayansı bitti arkadaşlar.
Mutfak, yeni mutfak.
Gerisi arasının böyle dezlerini yapacağım.
Dezleri var.
Fazla da dez kullanmayacağım arkadaşlar.
Buralara dez böyle verecek gecik gecik.
Açık gri şöyle.
Şuraya da gene şöyle aya. Bir şuramız var daha.
He, orası. Orayı yapıştıracağım.
Musluk var.
Oralar tabii ki yapılacak. Hatice Hanım arkadaşlar sıralıyor. Bak dikkat ederseniz şurası var, burası var. Ya ben de biliyorum. Arkadaşlar umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Komşu yardım istedi. Ona gidecek, ondan kaldı yoksa.
Kalmazdı.
<laughs> Komşu dedi bir gel al yardım istedi, ona gidiyor.